Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan tweet. Kafanın çalışmayı reddettiği geceler var. İşin var, uyu dinleyen. Uyumuyor, kitap oku, okumuyor, film izle, yok. Öyle duruyor peki. Sıla'nın KTK beğenileri aklın çalışmayı reddeden geceleri vardı. Senin işin var, uyu dinlen, uyumuyor, kitap oku, okumaz, film izlemek hayır, öyle görünmüyor pekala. Evet, böyle bir tweet paylaşımı da sevgi kusurlar yok etmez, onları kabul eder. Sebepsiz yere bir insanın yüreğinizde sıcacık hissediyorsanız işte gerçek sevgi budur. Sıla Türkoğlu'ndan tweet paylaşımı da arkadaşlar bu büyük beğeni topladı. Hayranları tarafından, izleyenleri tarafından kızımızın bu muhteşem paylaşımı az bir zamanda büyük beğeni yığdı.